Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört Salı günündeyiz. Köyümüzde arkadaşlar üç dört gündür çok fazla rüzgar ve müthiş bir soğuk var arkadaşlar köyümüzde. Şu an deprem evlerinin yapıldığı kısımdayım. Bu kazılan alanda iki bin yirmi üç Kahramanmaraş ağır hasarlı olan evlerin yeri arkadaşlar. Bu kısma üç tane ev yapılacak. Ee, burayı ilk ölçtüğümüzde fazla harfiyat çıkmaması için elimizden geleni yaptık. Çünkü şöyle göstereyim. Bu evler yapılırken bayağı bir e, kazı işlemi oldu. Harfiyat çok fazla çıkmıştı. E, fazla harfiyat olmasın diye elimizden geleni Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan gelen arkadaşlarla e, elimizden geleni yaptık. Burada üç tane ev yan yana olacak arkadaşlar. Toplam beş ev var. İki tanesi de şöyle göstereyim. Biri kepçenin olduğu yer, diğeri ise şu kazılmış alan. Arada bayağı bir mesafe var arkadaşlar evler arasında. Ee, yan yana olduğu zaman burada park alanına gireceği için alt üst yapılmasını daha uygun gördük. Allah e, hayırlısıyla oturmayı nasip etsin. Allah <clears throat> cümlesini, cümlemizi korusun afetlerden. Amin. Müthiş bir soğuk var arkadaşlar. Ee, şu an kışın giyindiğimiz gibi giyinmiş durumdayım. Çünkü hava gerçekten çok soğuk. Gökyüzü çok güzel görünüyor fakat rüzgar çok şiddetli estiği için çok fazla soğuk var arkadaşlar. Uzun zamandır da video atamıyordum. Yükleyemiyordum diyeyim, çekemiyordum. Bugün bir video çekip yükleyelim. Tabii şu an köy içinde de arkadaşlar iki bin yirmi üç ağır hasarlı evlerin yıkımına bu hafta başlanacak. Bilgi amaçlı söylüyorum. Evi hasar görmemiş fakat yanında veya çevresindeki herhangi bir ağır hasarlı ev yıkıldığında, hasar gördüğünde hak sahibi oluyor. Bize söylenen bu arkadaşlar. Ee, devlet o hasar gören kişinin evini de yıkıp yapıyor. iki bin yirmi deprem evleri neredeyse bitti. Sadece parke taşı kaldı arkadaşlar. Parke taşı da döşendikten sonra nasip olursa anahtar teslimi yapılacak diye biliyoruz.
Evet arkadaşlar, deprem evleri boyası da yapıldı. İç kısımları tamamen bitmiş durumda. Yalnızca bu kısımlara ve arka tarafta kullanılan yola parke taşı döşenmesi kaldı. Bir de ekstra e, kanalizasyon borusu döşenecek. Ondan sonra inşallah teslimatı yapılacaktır. Allah ev sahiplerine hayırlısıyla oturmayı nasip etsin. Amin. Bu taraf çok soğuk arkadaşlar. Arka tarafa geçelim. Belki biraz daha rüzgar hafif olabilir. Burada da gördüğünüz gibi bir altı yedi metre boyunda boydan boya duvar çekildi arkadaşlar. Alt kısmın sonuna kadar duvar devam ediyor. Evlerin kullanım yolu burası arkadaşlar. Az önce bulunduğum yer bahçesi oluyor. Evet, deprem evlerinin yol istikameti burası arkadaşlar. Mezarlığın yanından bu şekil gelip evlerin olduğu kısma doğru devam edecek. <clears throat> Selamünaleyküm. Ekmek arabası gelmişti ama bizim mahallede olabilir. En son bizim mahalleye geçti. Abi görüşürüz. Selamünaleyküm. Hamit abi kolay gelsin. Evet, kış hazırlığı arkadaşlar. Biz kurduk, yaktık. Abi havalar bayağı soğuk. Valla ben deprem evlerinin oraya uğradım. Ha, bir bakayım dedim ne haldeler. Abi görüşürüz.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.